Saygıdeğer misafirler, yeniden hoş geldiniz. Efendim, Diyanet İşleri Başkanı Sayın Profesör Doktor Mehmet Görmez ve Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Sayın Profesör Doktor Hasan Kamil Yılmaz birer telgraf göndererek selam ve iyi dileklerini sunmuşlar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Birazdan sempozyum programımızın ikinci oturumuna başlayacağız ama öncesinde Hicazkâr makamında iki ilahi dinleyeceğiz. Güfteleri Kenan Rifai Büyükaksoy'a, besteleri İzzettin Hümayi Bey'e ait eserleri seslendirmek üzere solistimiz Ferda Gültekin ve kendisine eşlik edecek olan Cumhurbaşkanlığı Klasik Türk Musikisi Korosu ikinci kemanı Nalan Çakır hanımefendileri alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Böyle oturdular. Gerekirse kalkalım yani. Gerçekten.
Sorun değil. Kayıt yapıyoruz.
Teni Adem'deki can bil ki edepli. Teni.